Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu parkuru bitirdik. Şimdi zor parkura geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi zor parkura gideceğiz. Evet arkadaşlar, şu büyük kaydıraktan kayacağım ben. Orada su var galiba gördüğüm gibi. Evet, su var. Oradan dikkatli geçmem lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ama o parkurlarda dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü onlar küçük yaş çocuklar, bebekler için değil. Benim yaşlara göre filan. Filan. Evet.
Baban da şey gelmedi diye.
Arkadaşlar burada iplerle geçiyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun?
Evet arkadaşlar. Gelirseniz burada dikkatli olun. Tehlikeli olabilir sizler için. Evet arkadaşlar, burada az daha bir bacağımı sokmuştum yanlışlıkla ben. Ondan sonra çok az daha düşüyordum arkadaşlar. Buradan lütfen dikkatli olun. Çünkü buralarda şey olur eder. Bu parkur biraz tehlikeli sizler için. Benim
Dur bekle. <coughs> Bekle. Ben senin önünden gideceğim. Ağır ağır. Bekle, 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 bekle. Yana geç. Dur ben geçiyorum. Sen orada bekle. Hah. Ağır ağır geleceksin. Konuşacaksın, anlatacaksın, tamam mı? Böyle ettiğim zaman başlıyoruz. Şimdi ben oraya geçtiğim zaman gel, tamam mı?
Tamam. Çünkü arkana bakamıyorum.
Evet.
Orada şey var. Evet arkadaşlar.
Dur. Orada dur. Öne geçeyim.
Olduğumuz arkadaşlar burası da.
Dur. Dur, dur. Şimdi ben bir gideceğim, bir kalacağım. Bir gideceğim, bir kalacağım. Tamam mı? Bekle.
Hı.
Burası daha çok en tehlikeli yerimizden birisi burası da.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Burası da değil.
Dur. Şimdi halat üzerinde gidiyoruz ve son parkurumuzda. Geri gel. Bana bak. Böyle ettiğim zaman başlıyoruz. Ne diyeceğim? Son parkurumuz ve halat üzerinde gideceğiz. Ve zor ve en tehlikeli.
Evet arkadaşlar.
Geç. İlk önce ben kayayım aşağıda, sen gel. Tamam mı?
Hı hı. Dikkatli ol suya.
Ha.
Dikkatli, orada duruyor zaten baba. Geleyim mi?
Hayır dur.
Geleyim mi?
Gel şimdi.